Marka yüzü Reza Bey ile emlak alandaki hizmetlerine konuştuk. İzliyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, İstanbul Levent'ten sesleniyoruz sizlere. Hem gayrimenkul hem de lojistik anlamda destek sağlayan önemli bir firmadayız. Yanımızda da Reza Zada Gabari Beyefendi bulunuyor. Nasılsınız Reza Bey?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Aslında isminizden anlaşılacağı üzere Azerisiniz.
İranlıyım aslında.
İranlısınız.
Evet. Azeri sayılmıyordu ama İranlıyım. Farsım.
Evet, aslında çok güzel bir hikayeniz var Reza Bey. Çünkü birçok kişiye de örnek olacak nitelikte.
Evet.
Dilerseniz sizden dinleyelim.
Şöyle 8 yıl öncesinden Türkiye'ye geldim. Taksim Meydanı'ndan işte başladım. Garsonluk yaptım ve oradan ilerledim.
Aslında siz de kısa bir sürede oldukça güzel işlere imza atmışsınız. Şu anda neler yapıyorsunuz?
Şu anda biz bir holding olarak, bir grup olarak artık Shakib Grup derler bize. 4 tane alana önem veriyoruz. Bir gayrimenkul alım satım, gayrimenkul yapmak, döviz ve lojistik.
Neler yapıyorsunuz? Şirketinizi biraz tanıyalım Reza Bey.
Evet, şirketimiz aslında 4 tane alan içerisinde çalışıyoruz. Aslında gayrimenkul alanımızda önemli ve deneyimli bir insanlarıyla çalışıyoruz. Her alanımız içerisinde yöneticisi var ve ekibe dahil herkes artık quantity olarak çalışıyor.
Evet.
Ve gayrimenkul içerisinde biz aslında yabancılara alım satım yapıyoruz. Yabancılar istese Türkiye içerisinde, coğrafya içerisinde, Türkiye sınırları içerisinde herhangi bir daireyi isteseler bize lider olarak geliyor, sistemimize düşüyor, call center'imizi ararlar. Ondan sonra gayrimenkulümüzü alıyoruz.
Evet. Diğer bir alan?
Diğer bir alan işte lojistiktir. Lojistikten işte İran'dan, petrolden, mazottan işte kanuni bir şekilde, kanun çerçeve içerisinde biz malları hazırlayıp çıkartıyoruz İran'dan, Türkiye üzerinden. Bütün dünya aslında uluslararası ticaretimizi yapıyoruz. İran tarafından mallarımızı alıyoruz ve bütün dünyaya istek varsa biz onlara gönderiyoruz.
Evet. Peki genç yaşta aslında bu kadar başarıyı elde etmek gerçekten kolay olmamış ama hiçbir zaman da durmadan devam etmişsiniz. Şu anda ilk başladığınız zamanla şu zaman arasında nasıl bir denge var? Nasıl bir ilerleme var?
Şöyle yaklaşık benim babam iflas etti. O büyük benim için o büyük bir tecrübedir zaten. Ben iflas olmayını gördüm gözümden. Çocuktan beri babamın yanındaydım. Her ticareti ondan öğrendim aslında. Pes etmek bizim hayatımızda yok. Zaten bu yolda çok tecrübe aldık ve inşallah büyük bir sisteme kurmak istiyorum kendime.
Evet, şu anda kaç kişilik bir ekiple hizmet sağlıyoruz?
Şimdilik yaklaşık 4 tane alan içerisinde 35 kişiyle ilerliyoruz ama hedefimiz önümüzdeki 2 yıl 50 kişiye yetişmek.
Peki şimdi iç işlerinize biraz daha ortak olalım. Çünkü gayrimenkul alanında özellikle de yurt dışından gelen yatırımcılara nasıl olanaklar sağlıyorsunuz?
390 gayrimenkul müteahhit ile Türkiye içerisinde anlaşmamız var. Antalya'dan, Alanya'dan, İzmir'de, İstanbul'da bir tek ait çalışmıyoruz. Biz gözümüz bütün Türkiye içerisinde.
İstekler varsa ona göre hareket ediyoruz. Çalışanlarımız, call center'imiz var. O CRM içerisinde istekler düşüyor. Ondan sonra CRM içerisinde call center'lerimiz başlıyor aramalara. Aradıktan sonra yatırımcıları bulup ondan için ne ihtiyacıya göre ondan için dairelerini buluyoruz. Ve havalimanından, uçak biletinden, otelinden ve 3 gün içerisinde idari işlerine kanunları bilmiyor için Türkiye bütün kanunlar bizim elimizde. Her şeyi biz yapıyoruz tapuya kadar.
Bütün sorumluluk, bütün yük aslında sizin sırtınızda olmuş oluyor. Biz sadece belki de ülkenin tadını çıkarmış oluyoruz. Gelen buraya yatırımcıyı siz A'dan Z'ye tam kapsamlı bir şekilde karşılıyorsunuz. Peki şimdi buraya yatırım yapıldığı zaman bir de vatandaşlık gibi bir hakka da sahip oluyorlar. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Doğru. Vatandaşlık işte biz bayağı bir yaklaşık 100 tane vatandaşlık satmış olduk bu şimdiye kadar. Bundan için çok tecrübeliyiz. İlk günler bayağı bir kanunları bilmedik için iyi bir avukatlarla çalışmadık ama şimdilik güzel bir hukuk desteğimiz var. Hukuk bir büro ile çalışıyoruz. Direkt vatandaşlıkları zaten biliyorsunuz, reklamlar geliyor. Gayrimenkul 400 bin dolara, 250 bin dolar iyiydi ama şimdi 400 bin dolara geçtik.
50.000 dolar.
İşte daha iyi oldu bence. İstekler de daha fazla oldu. Onun üzerinden ilerliyoruz. Vatandaşlık çok ağırlığımız orada ama işte bayağı isteklerimiz de var. 200 bin dolarlık isteklerimiz var, 100 bin doları var.
Evet.
Her şeye bakıyoruz. Ekip ekip ayrı. 400 bin dolarlar ekipi ayrı, 200 bin dolarlar ekipi ayrı. Herkes kendi tecrübe içerisinde, kendi alan içerisinde hizmet veriyor.
Evet. Peki yatırım yapacaklara tabii ki bir de ön ayak olması açısından döviz anlamında yardım ve destek de sağlıyorsunuz. Biraz da bu konuya değinelim.
Döviz anlamında şöyle bazı ülkeler var. İran ülke, kendi ülkem gibi bankaları uluslararası çalışmıyorlar. Ama işte gayrimenkul alanlar çok. Ondan bankayla çalışmadıkları için İran parası ile, Tuman parası ile Türkiye'ye getirmek çok zor oluyor ondan için.
Evet.
Ondan için biz destek sağlıyoruz. Dövizcilik yapmıyoruz ama ondan için kendi alanımız var. Kendimiz paraları transferini yapıyoruz.
Kendi öz sermayenizi aslında birazcık da onlar adına kullanmış oluyorsunuz diyebiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Biraz da hayal ve hedeflerinizden bahsedelim.
Rica ederim.
Çünkü bundan sonrası için de galiba durmadan çalışmaya devam edeceksiniz. Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Hayallerimiz işte büyük bir organizasyonu yönetmek, yönlendirmek ve bütün ekibimize hayallerine yetiştirmek istiyorum.
Reza Bey, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün önemli bir konuyu ele almış olduk. Hem gayrimenkul hem de lojistik anlamında destek sağlayan önemli bir ismin yanındaydık. Bir kez daha Reza Bey sizin huzurunda teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.